Şimdi geldik Gelecek Atölyesi'nde bir sonraki bölüme. Evet, uzun zaman oldu. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Arduino serimizde L iki yüz doksan sekiz N isimli motor sürücü kullanımına ve redüktörlü motorun nasıl kullanıldığını öğreneceğiz bu videoda. Peki önce şuradan başlayalım. Redüktörlü motor nedir? Redüktörlü motor dediğimiz aslında bildiğimiz bir D C motor. Bu D C motor ne işe yarar? D C motor nedir diye sorduğumuz zaman normal bir motor, yani elektriği verdiğimiz zaman çalışan düz bir motor çıktı. Hah, evet. Burada gördüğümüz motor. Bu motor normal aslında biz elektriği nereden verirsek o tarafa doğru dönebilen bir motor. Motorların elektriği geçirgenlik yönü yoktur. Neden yoktur peki? Elektriği çünkü sen buradan verirsen motor saat yönünde döner. Buradan verirsen saat yönü ters yönde ya da her neyse işte orası önemli değil. Evet, bu bizim motorumuz. Bunu bu gördüğümüz sarı motor diye de geçer bunlar. Bunun içerisine taktığımız zaman ne olmuş oluyor? Redüktörlü motor olmuş oluyor. Yani ne olacak? Bunun ucundaki çark vesilesiyle, vasıtasıyla bunun içerisindeki çarkları döndürerekten güçlü bir motor elde etmiş oluyoruz. Peki bunu nasıl çalıştıracağız? Bunu direkt Arduino'ya bağlayarak çalıştırabiliyor muyuz? Aslında çalıştırabiliriz de direkt olaraktan buna beş voltu verdiğimiz zaman bu dönmeye başlar ama biz burada hem motor sürücüyü şu yüzden kullanacağız. Motorun sağa sola dönüşlerini kontrol edebilmek için, aynı zamanda bir de motoru hızını ayarlayabilmek için kullanacağız. Bunun için de L iki yüz doksan sekiz N dediğimiz, şunu şuraya takabilirsem daha güzel olacak, bir saniye. Evet, L iki yüz doksan sekiz N dediğimiz motor sürücüye ihtiyacımız olacak. Bu sürücü nedir? Bakın şurada yazıyor. Uzun zamandır da video çekmiyorum, böyle bir garip oldu. Bu ne işe yarıyor? Aslında bizim iki tane motor ya da dört tane motor takacağımız zaman, dört tane motor için girişi yok ama takacağımız zaman bunların gücünü ayarlamaya yarıyor. Gücünü ayarlamak derken ne olacak? Arduino bizim beş volt çıkış verebiliyor. Bu beş volt çıkış aslında tek motoru çalıştırmak için yeterli olabilir ama burada olayın akımı işin içerisine girmiş oluyor. Arduino'nun verdiği akım bizim motorlarımızı çalıştırmaya yetmeyecek. Bunun için aynı zamanda nereye koyduk? Ha, şuradaymış. dokuz voltluk pillerimiz de var. Bu da aslında yetebilir ama neden yetmiyor? Çünkü dokuz volt olabilir ama bunların akımları düşük. Akım dediğimiz şey neydi? Birim zamandaki geçen elektron sayısı bunları çalıştırmaya yetmiyor. Bunun için ne yapacağız? Şöyle gördüğünüz sekizli bir pil kutum var. Bu pil kutusunda sekizli pil kutusuysa sekiz tane pil vardır. sekiz tane bir buçuk voltluk pil, yani on iki voltluk güç kaynağımız var. Peki on iki voltluk küçük piller de var. Bu on iki voltluk küçük pilleri niye buraya takamıyoruz? Yine aynı sebepten ötürü, akım yetersiz olduğundan ötürü bunları oralara takamıyor oluyoruz. Evet, hemen şimdi o zaman şunun devresini bir kuralım. Devreyi kurarken ben size anlatayım. Ondan sonrasında da ne yapalım? Kodunu yazalım ve çalıştıralım. İlk videoda tek motor, ikinci videoda iki motor, üçüncü videoda araba yaparız. Arabayı çalıştırırız. Böyle güzel bir seri olmuş olur. O zaman şimdi durduruyorum. Şurayı hazırlayayım. Sonra motoru, sürücüyü şey yapalım. Şimdi bu L iki yüz doksan sekiz motor sürücü kartının ta kendisi. Burada görmüş olduğunuz şurası siyah olan yer bir soğutucu blok. Aslında bunu, asıl olay bunda değil. Şu arkada gördüğümüz, şöyle sesini Sesini duyduğum şey aslında bir soğutucu blok. Bunun önünde gördüğünüz şurada bir transistör var. Bu transistör aslında buranın ışıklandırması daha iyi olabilirdi. Bu transistör ne işe yarıyor? Gücü yükseltmeye yarayan aslında anahtarlama görevi de görür ama biz burada gücü yükseltmek için kullanacağız. Buradaki gücün paylaştırılması, motorlar arasında paylaştırılması için kullanılacak. Ve burada neyimiz var? Alttan baktığımız zaman ne görüyoruz? Out bir, out iki ve out üç, out dört görmüş oluyoruz. Bunlar birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü çıkış. Alt tarafta gördüklerimizde beş volt, G N D ve on iki volt. Şimdi biz burada ne yapacağız? on iki volttan gücümüzü vereceğiz. Tamam, G N D olacak ve beş volt ne için var? beş volt da aslında burada Arduino'yu beslemek için kullanılacak. Çünkü bu bir standalone çalışabilecek bir makine olduğu için, yani kendi başına çalışacak bir alet olduğundan ötürü e, Arduino'yu da buradan besleyebiliriz. Direkt buradan da aslında ben motorları çalıştırabilirim ama kodlanmazsa Arduino'nun ne mantığı var? Yani bunu kodlamamız gerekecek bizim. Out bir, out iki, out üç, out dört dediğimiz şeyler. Mesela ben birazdan buraya bir motor takacağım. Out bir ve out ikiye şöyle göstereyim. Out bir ve out ikiye bir motor takacağım. Bu taktığım motoru birden çıkış verirsem bir tarafa dönecek, ikiden çıkış verirsem diğer tarafa dönmüş olacak aslında. Biraz önce anlattığım mantıkta çalışacak bunlar. Bunun içinde bir de neyimiz var? Şu altta gördüğümüz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pinimiz var. Bu pinlerin üstünde birer tane de şöyle küçük bir pin var. Gösterebiliyor muyum? Evet, gösteriyorum. E N A, I N bir, I N iki, I N üç, I N dört ve E N B var. Burada yukarıda şu hemen mavinin üzerinde gördüğümüzde bir tane siyah bir parça var. Normalde sizin e, sürücülerinizde şu iki pin birbirine bağlı kısa devre halinde geliyor. O parça önemli parça değil. Kaybetseniz de çok bir işe yaramaz zaten. E, iki parçayı kısa devre yaptırarak maksimum güçte çalışmasını sağlıyor. E N A ve E N B pinleri bizim Enable A, Enable B, yani A'yı aktif et, B'yi aktif et anlamına gelen pinlerimiz olacak. Oradan da hız ayarını yapabileceğiz. Buraya geldiğimiz zaman da in bir, in iki, in üç, in dört, in bir ile in iki, out bir, out iki zaten adı üzerinde bunları kontrol etmiş oluyor. Evet, o zaman şimdi hemen bir devre kuralım. Nasıl kuralım? Ee, out bir, out ikiyi kullanmak istiyorum. Out bir, out iki bu taraftakiler. Böyle yapalım. Ee, şimdi şunu buraya koyacağım ama siz masada çalışırken bunun altında böyle sivri şeyler olduğu için bunun altına bir şey koyun kesinlikle, bir köpük parçası bir şey koyun ki masaya zarar vermesin. Ben de bir bardak altlığı koyayım, şunu içeyim. Bir bardak altlığı koydum ben bunun altına, yere zarar vermemesi için. Öncelikle out bir ile out ikinin klemenslerini gevşetmemiz lazım. Buralara takacağız biz. Bu klemensleri gevşetirken de dikkat edin, buradaki vidalar tam dışarı çıkmasın. Dışarı çıktığı zaman bazen dağılıyorlar bunlar. Sonra gıcık ediyor insanı. O yüzden gevşetiyorum. Vidaları yalama yaptırmayın. Birazcık dandik vidalar bunlar. Vidaların yalama yapmaması lazım. Yalama yaptığı zaman uğraş babam uğraş. Bunları da çıkarıyorum. Evet. Şimdi geldik motorumuza. Redüktörlü motorumuzu da birazcık inceleyeyim. Şu tekerleği çıkarabilirim. Bu motorumuza baktığımız zaman iki tane pin var. Ben burada aslında kırmızı ile kahverengi kullandım. Bunu şöyle düşünmeyin. Birine güç gelecek, birinden güç gidecek diye düşünmeyin. Bu çift yönlüdür. Tek yönlü bir geçirgen olmadığı için çift yönlü olduğundan ötürü problem olmayacak. O zaman kırmızıyı out bire takalım mesela. Out bir neresiymiş?
Soldakiymiş out bir. Bunu buraya taktım. Daha sonrasında vidasını sıkıyorum, klemensini. Tabii bunu da tutmam lazım. Vidalama yaparken çok görüyorum öğrencilerimde bu hatayı. Sadece çeviriyorlar. Sadece çevirirseniz sadece vidayı yalama yaptırırsınız. Bunu birazcık da bastırmanız lazım. Matkapla da öyle değil mi? Matkap bastığınız zaman dırır döner ama tırt sesini duyuyorsanız orada bir yanlışlık vardır. Bastırmanız lazım. Ne kadar güç uygularsanız o kadar iyi olur. Tabii çok da uygulamamak lazım. Tamam, klemensimi sıktım. Kahverengi içinde tekrardan klemens açıktı zaten. Kahverengiyi de sokuyorum buraya. Ve klemens'i sıkıyorum. Bu tür tornavidaların başları döner. Neden? Çünkü bir parmakla buradan bastırırken diğer parmaklarınızı çevirebilin diye aslında bu işe yarıyor bunlar. Okey, bunu bağladık. Evet, şimdi ne yapacağız? Bunun bir güç bağlantısını yapmamız lazım. Güç bağlantısını yapalım hemen. Alıyorum. Bir tanesini çıkarttım ki anahtar takmayacağım şimdi. Anahtar görevi görsün diye bir tane pili çıkarttım oradan. Hemen şunları gevşetiyorum. Uzun süredir video atamadık çünkü e, robotik kodlama eğitmen eğitimleri üzerine çalışmalarımız vardı. Onları yürüttük. E, kırk altı derslik bir eğitmen eğitimimiz yayınlandı. Onun da linkini aşağıya bırakırım. İlgilenenler olursa eğer eğitmen eğitimlerimiz yayında. Bunu buraya taktım. Hazır söylemişken eğitmen eğitimlerinde eğer alırsanız indirim kodumuz var. Bize ulaşabilirsiniz. İndirim kodumuzu sağlarız. G N D bağlantısını. Ha, G N D yapmadan önce G N D'yi bir jumper'la beraber kullanmamız lazım. Bu jumper'ı da şuradan hemen çekiyorum ben. Bir tane jumper kablo alıyorum ki bu kabloyu da G N D'ye bununla birlikte beraber sokacağız. Çünkü bir tanesi topla, yani G N D'nin geldiği yer olan pile gidecek. Bir tanesi de Arduino'ya gidecek. Arduino'ya da çünkü beş volt veriyoruz ya, onun bir de geri dönüşü olması gerekiyor. O yüzden bunların ikisini şöyle birleştirip şuraya taktığım zaman bu iş olacak. Bunlar okey. Şimdi <clears throat> altı tane kablo takmayacağız tabii ki de. Tek motor kullanacağım dediğim için, tek motor kullanacağım için üç kablo takacağım. E N A, I N bir ve I N ikiyi takmış olmak istiyorum. Bakalım onun içinde ne yapalım? Şuradan dişi erkek denilen kablolardan alıyorum üç tane. Bunları kullanacağım. Ee, bir tane daha kablo alsam iyi olur. beş volta bağlarız Arduino'nun beş voltuna. E şunları bağlayayım da. Aa bak işte şuraya zarar vermişiz mesela. Görünüyor mu? Ah. İyi ki de kullanmışım. Ama buna yazık oldu şimdi. Buna üzüldüm. Tüh. Neyse. Şurada bir dursun. Bunları takalım. E N A. Aldım buraya. Evet. Şimdi burada E N A ve E N B'leri nerelere takmamız lazım? Düşünelim. E N A dediğimizden hız ayarı yapabileceğimizi söyledik. sıfır ile iki yüz elli beş arasında hız ayarı yapacağım ben buna. Analog da yazabilirim ama burada P W M kullanmak bizim için daha mantıklı olmuş oluyor. Bunu yani P W M pinlerinden bir tanesini, yani ben burada kimi kullanmak istiyorum? Mesela dokuz numaralı pini kullanabilirim değil mi? dokuz P W M. Arduino'nun üzerinde dokuz P W M'di. O zaman buraya taktığım kabloyu alıyorum ve Arduino üzerindeki dokuz numaralı pine taktım. Daha sonrasında I N bir ile I N ikimiz var. Aldım bunu.
In bire taktım. In biri de üçe takayım. Burada P W M olması önemli değil. Burada sadece açma kapama işlemi yapacağız çünkü. sıfır, bir, iki, üç. Şurası. In iki için de bir kablo daha takıyorum. Bunu da aldım. dörde takıyorum bunu da. Evet. Bir kablomuz daha olacak. Bu kablo da şu Arduino'nun G N D'sine gidecek bu arada. Bunu da G N D'ye takıyorum hemen. Birazcık yaklaştıralım. Bir kablo daha oldu. Burada on iki voltum çıkmış. on iki voltu şuraya takmamız lazım. Ben bunu takarım şimdi. Bir kablo daha olacak. O da buradaki üçüncü pinden. Şöyle kamerayı yaklaştırayım. Buradaki üçüncü pinden beş volta giden olacak. Evet, üçüncü kabloyu da aldık. Üçüncü kabloyu da üçüncü pinimizden Arduino üzerindeki beş volta bağlamamız gerekiyor. Çünkü Arduino üzerinde de beş voltluk besleme yapacağız. Bu beş voltluk beslemenin sayesinde Arduino'dan bağımsız, yani bilgisayardan bağımsız şekilde çalışmalarımızı yapabileceğiz. Tornavidayı değiştirdim çünkü yalama yaptırmıştı diğeri. Şunun ucunu bir daha değiştirelim. Evet, en son takmış olduğum kablo da Arduino üzerindeki beş volt girişine girebilecek. Tamamdır. Şimdi devremiz hazır. Baktığımız zaman neyimiz var elimizde? on iki voltluk güç kaynağı. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Hemen gösteriyorum. Nereye koydum? Şöyle bir şey de yapılabilirdi aslında. Tek motor çalıştıracağımız için buraya geçelim. Tek motor çalıştıracağımızdan ötürü bir tane dokuz voltluk pil bu işi görebilir ama çok uzun çalışmalarda iş görmez. İkişer saniyelik dön dur dön dur tarzı çalışmalarda iş görebilir. Akımı düşük olduğu için sürekli çalışmalarda kullanılamaz. Bunu nasıl bağlayacağız? Şöyle minik dönüştürücüler var. Bunun ucuna taktığımız zaman ne oluyor? Bunun barrel dönüştürücüler var normalde. Barrel dönüştürücü Arduino'nun üzerindeki güç portuna takmak için kullanılıyor. Bunları direkt olarak da motor sürücüye de bağlayabiliriz ama ben bunu tercih etmiyorum. Benim tercih ettiğim burada ne olacak? Tabii ki de on iki voltluk harici bir güç kaynağı kullanmak. Aynı zamanda on iki voltluk aküler de kullanabilirsiniz ama on iki voltluk aküyü bir arabaya taktığınız zaman çok ağır olacak. Ağır olduğu zaman motorun gücü yetmeyecek, bir sürü iş. Barrel dönüştürücü dediğimde bu Arduino'nun siyah yuvarlak girişine, yani şuradaki giriş için kullanılan pilimiz. Evet, devremiz hazır. Devre hazır olduğuna göre bunun bir kodunu yazalım. Kodunu yazdıktan sonra da motorumuz çalışıyor mu çalışmıyor mu beraber görelim. O zaman hemen kod yazmaya geçelim. Şimdi Arduino'nun ekranına geldik. Arduino'da ne yaparak başlayacağız? Öncelikle E N A, in bir ve in ikiyi tanımlayarak başlayacağız. Bunları nasıl tanımlayabiliriz? Int ile tanımlayabiliriz veya define ile tanımlayabiliriz. Ben define'i tercih ediyorum. Define E N A. E N A'yı kaça takmıştık? dokuza takmıştık. İndik alt satıra, tekrardan define. Define ne koduydu? Tanımlama koduydu. Bir şeyi nereye taktığımızı tanımlamak için kullanırdık. Burada noktalı virgül kullanmıyorduk. Çünkü başında kare simgesi olduğundan ötürü bunlar yorum satırı olarak görülüyorlardı. In bir, in biri kaça taktık? üçe taktık ve tekrardan define in iki, bunu da dörde taktığımız diyelim. Bunu şöyle de tanımlayabilirdik bu arada. Int E N A eşittir dokuz şeklinde de tanımlayabilirdik ama çok daha fazla uğraştıracaktı bize. O yüzden define kullanaraktan tanımlamayı tercih ettim. Ne yapacağız? Şimdi geldik setup'ın içerisinde. Setup'ın içerisinde ne yapıyoruz? Bunların giriş mi çıkış mı olduklarını programlamamız gerekiyor. E N A, in bir ve in iki. Şimdi burada kafa karıştırıcı bir şey var. In bir var, in iki var. Hmm. In ise input'tur o zaman diye düşünüyoruz değil mi? Aslında hayır. Bunlar output'tur. Neden? In bir sürücüye göre giriş. Çünkü karttan sürücüye bir giriş oluyor burada. Bizim Arduino kartından sürücüye doğru bir çıkış yapmamız lazım. O yüzden pin mode diyorum. Önce E N A'yı pin mode yapmasak da olur ama ne olur ne olmaz yapalım. E N A'nın çıkış olduğunu gösterelim. Parantez kapalım, aşağı inelim. Tekrardan in bir. Niye O'ları büyük yapıyorum? In bir. In bir de çıkış. In ikiye bakalım. Bu da çıkış. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Şimdi geldik işin birazcık kafa karıştırıcı olan kısmına. Bu kafa karıştırıcı olan kısmını aslında sadece birer kere yapacağız. Fonksiyonları kullandığımız zaman sadece birer kere yapmış olacağız burayı. Ama şu an için fonksiyonları göstermeyeceğim. Fonksiyonları iki motorlu olan projeyi yaptığımızda göstereyim. En güzeli öyle olur. Şu an ne yapacağız? Önce setup'ın içerisinde E N A'ya bir hız vermemiz lazım. E N A'nın hızını bir analog yazma yaparak vereceğiz. sıfır ile iki yüz elli beş arasında bir hız yazmamız gerekiyor buna. O zaman analog write kime yazacağım? E N A'ya yazacağım. Kaç yazacağım? yüz ile bir deneyelim. Bunu biraz önce bahsettiğim o kısa devre zımbırtısını söktüğümüz zaman bunu programlayabilir hale geliyoruz. Zaten sökmediğimiz zaman E N A pinine biz kablo takamıyoruz. E N A'ya yüz verdim. Kısa devre aleti takılı olduğu zaman direkt iki yüz elli beş maksimum güçte çalışıyor. Hızı ayarlanamayacak oluyor. Hız-, hızı ayarlanamıyor. Niye konuşamadım ben? Şimdi geldik loop'un içerisine. Burada ne yapacağız? Benim bir tanesini açıp bir tanesini kapatmam lazım. Ama bunu yaparken de işi garantiye almak için bir tanesi açarken diğeri kapalı olsun. iki saniye çalışsın, sonra ikisi birden kapansın. İn iki zaten kapalıydı, bunu bir daha kapatmama gerek yok diye düşünmeyin. Hem düzenli çalışmak adına hem de e, bir karışıklığın önüne geçmek adına ikisini de kapatsak mantıklı olabilir. O zaman dijital yazma. Ne yazacağım? Kime yazacağım? İn biri açmak istiyorum ben. Bakalım nereye dönüyor. İn biri açalım.
Tamam. O zaman in ikiyi kapatmam lazım. In iki low. Niye parantez kapat? Tamam. Güzel. Şu an birinci çıkıştan bir akım gönderiliyor ve motorumuz bir yönünden geçerken dönmeye başladı. Ne kadar süre çalışsın? Bir iki saniye çalışsın değil mi? iki saniye çalıştı. Şimdi ikisini birden kapatmam gerekiyor. Digital. Daha hızlı olsun diye bunları kopyalayabilirdik ama birazcık hani elimiz alışsın diye aslında kopyalamadan çalışıyoruz bunları. Bunu kapattım. Pardon, kapatacaktık burayı. Low yapalım. iki zaten kapalıydı demeden biraz önce anlattım. ikiyi de tekrardan kapatalım buraya. Ne olur ne olmaz. Digital write parantez içerisinde in iki. Bunu da kapattık. Evet. Şimdi bir de buna bir delay daha koymam lazım. Aslında bildiğiniz şey gibi, e, L E D yakma projesindeki gibi bir delay daha koyacağım. Neden bir delay daha koyacağım? iki saniye yanıp iki saniye sönmesi için kullanıyorduk biz bunu L E D projesinde. Burada da iki saniye çalışacak ve iki saniyede duracak. Ben buraya delay koymazsam iki saniye çalıştı, durdurup tekrar çalıştı olurdu. O yüzden istediğimiz olmazdı. Şu an buraya bir delay daha koyacağım. Delay I değil, delay iki bin. Evet. Şimdi kodumu gönderdiğim zaman bu çalışacak. Şu kabloları mabloları takayım, kodu gönderelim beraber. Evet, kartımız bağlandı. Şuradan kodumu hemen gönderiyorum. O sırada da diğer ekranımızı görelim. Kodumuz yüklendi ama neden çalışmıyor? Muhteşem bir soru. Çünkü gücümüz verilmedi değil mi buraya? Hemen takıyorum. Biraz da gürültülü çalışıyor. Evet, bu daha fazla gürültü yapmadan ben bunu çıkartacağım. Hı, tamam. Şimdi biz bunu çalıştırabildik. Şöyle ben bunu karttan çektiğim zaman, bunu buraya taktığım zaman bu yine çalışacak. Bakın bilgisayara bağlantısı yok ama yine de çalışıyor. Peki şöyle yapsaydık olur muydu? Arduino'ya şu an biz bir dokuz volt bağlantısı yapalım. Yani Arduino'yu kendisini ayrıca besleyelim. Öyle yaptığımızda çalışacak mı acaba? Sadece Arduino'ya güç gönderiyorum. Bir ötme sesi geliyor, dinleyin. Gelmiyor size ama. E, ufak bir ötme sesi geliyor. Bu akımın yetmediğini gösteriyor bize. Yani motorumuza güç yetmiyor ve motorumuz dönememiş oldu. O yüzden on iki voltluk güç kaynağını buraya bağladığımız zaman takır takır dönebiliyor. Şimdi o zaman size bir ödev. Nerede? Kendimi göstereyim. Neredeyim? Buradayım. Evet. Size bir ödev.
Bu devremizi bu şekilde kurduk. Tamam. In biri açtığımız zaman bu çalışabiliyor. In ikiyi kapattığımız zaman bu yönde döndü. Ben bunu ne yaparsam diğer yönde dönebilir. Bir sonraki videonun başında da bunun kodlarını ben size göstermiş olurum. Ee, ondan sonrasında da beraber iki motorlu çalışmamızı yapmaya geçebiliriz. Arduino motor sürücü devremiz bu şekildeydi. Tekrardan söylediğim gibi Arduino'nun motor sürücü devresi bu şekildeydi. Robotik kodlama eğitmen eğitimleri çekimleri vesilesiyle yaklaşık iki üç aydır video atamıyordum. Ee, bu eğitimlerden faydalanmak için de aşağıya linki de bıraktım. Oradan da robotik kodlama eğitim eğitimlerimize ulaşabilirsiniz. Ee, aynı zamanda bir indirim kodu var. O indirim koduyla da eğitimleri indirimli bir şekilde sahip olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda iki motorlu motor sürücüyle iki motor kontrolünü beraber yapacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.